İyilik Der, Kahta'da şubesi sekiz yıldır hem Kahta merkezde hem de Gerger ilçesinde yardıma muhtaç aileler için yardımlarını sürdürüyor. Ramazan ayı boyunca mahalle muhtarlarından daha önce tespit ettiği altı yüz aileye gıda, giyim ve nakit yardımında bulunan İyilik Der Kahta Şubesi sekiz yıldır her Ramazan ayında yardıma muhtaç aileleri unutmuyor. İyilik Der Kahta temsilcisi Ekrem Kılınç, ihtiyaç sahibi aileleri gördükçe daha fazla aileye yardımda bulunma gayreti içerisine girdiklerini belirtti.
KAHTA İyilik Derneği olarak bu Ramazan'da çok hayırlı geçiyor. Gerçekten Ramazan'ın bereketini görüyoruz. Şu ana kadar biz ilk başta yetmiş beş tane yetim ailemiz vardı. Bu yetim ailelerimize biz Ramazan kolisi ve zekat dağıtımında bulunduk. Normalde ayın on beşinde biz yetim ailelerimize beraber iftara gidiyorduk. Ancak bu Ramazan'da hastalığından dolayı biz gidemedik. Onlara hediye paketi hazırladık. yetmiş beş ailemize Ramazan hediye paketi dağıttık. Onun dışında e, Kahta'da bize başvurup da mağdur olduğunu söyleyen şu ana kadar üç yüz elli aileye biz e, yardımlarımızı ulaştırdık. E, şu anda Kahta'da Suriyeli aileler var. Yaklaşık dört yüz aile var. E, bunlara e, yardım yapacağız. Bunlara e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız. Fakat ondan sonra yine başvurular çok oluyor. Bu hastalıktan dolayı bayağı e, ihtiyaç sahibi insanlar doğuyor. Ve biz Ramazan'ın sonuna kadar inşallah binin üzerinde e, yardım kolisi dağıtacağımıza inanıyoruz. Şu ana kadar biz yirmi tane e, adak kurban kestik. Yaklaşık iki yüz aileye biz adak eti dağıttık bu Ramazan'da. E, bu yüzden e, bütün bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Bütün sahada çalışan gönüllerimizden Allah razı olsun. E, bizi vesile yapıp da yaklaşık altmış milyar civarında zekat dağıtımına e, sebep olduk. Bize bu konuda güvenen bütün esnaflarımıza, bütün yardımseverlere e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, İnşallah e, bu şekilde devam ettikçe biz Kahta'da e, elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz. Bu anlamda şu ana kadar biz Kahta'da yaklaşık altı yüz aileye yardım ettik. Ama bunu binin üzerinde çıkarmayı düşünüyoruz. Aslında hedefimiz bu sene beş yüzdü ama çok şükür on on beş gün içerisinde biz beş yüzü aştık. Şu anda e, bayram sonuna kadar inşallah bin ailenin üzerinde çıkıp yardımlarımızı ulaştıracağız inşallah.